Bugün e, hesaplar çalma videosudur. Yani belə bir yopmayla belə bir ad yazacaq, bu hesaplar gelecek mi gelmeyecek mi göreceğiz. Ekle, hacklensem, engellensem yeniden Brawl Stars'ı sileceğim. Videonu da dayandıracağım tabii ki. Sonra biraz yükleyince yeniden gireceğim Brawl Stars'a. Ee, yani böyle hesaplar çalacağım videoda. Şimdi hadi çeçek yine yopmayla ağzımıza gelen bir adlar yazak mesela. Ee, yopmayla hemen bir girelim abi. Ee, bir dakika açılsa bir dakika. Hemen bir açıl. Evet. Evet arkadaşlar, burada yopmayla hemen girelim. Ee, bir güzel hesaplara bakalım. Yuka yazısı bir hesap geliyor mu diye değil ama siz yazabilirsiniz. Ee, şimdi arkadaşlar buraya yazalım. Ee, mesela e, Lando. Lando yok, bence Londo. Lombo. Lombo neymiş? Ee, ben de Londo yazalım. Bir galiba bir hesap geliyordu. Evet, evet arkadaşlar geliyormuş ama ben şey, yazdığım için bu hesabı kesin vermişimdir düşünüyorum ama siz vermemişsiniz, siz girip bakarsınız. Her neyse şimdi buraya e, ne yazalım? E, Bulgar yazacağım. Bir dakika. Bulgar. Evet, Bulgar. Bulgar. Hadi ya lütfen. Ay yok, gelmedi. Ee, bir dakika, o zaman bir devlet adı yazalım. Mesela İr İr bir dakika İr An İran yazdım mesela. Evet, İran diye bir hesap var arkadaşlar. Biraz Türkçe konuşmaya da özenmeye başladım. Yani Türkçe konuşuyorum ki bazı Türk arkadaşlarımız var, izliyorlar bu videoları. Mesela Azeri de olsa, bazı Azerbaycanlı da olsa ne de yani Türkçe konuşmam gerekiyor.
Let's go get him.
Aynen. Hesapları hemen bir açak abi. Vermişim tabii ki. Hadi bir tane giriş yap buradan. Ee, ne yazacaktık abi? Ee, bir dakika, ne yazacaktık oğlum ya? Yanımdan çıktı. Aa, İran. Büyük harfle İran yazdım abi. Bir dakika. İran. Ya ben neden yanlış yazdım ya? İran ha. Şu. Yapma yazalım abi. Evet, yapma yazdım. Buradan Google açalım. Evet, şöyle bunu bir biraz küçültelim. Evet abi. Şimdi buraya yazdığımız söz, bir dakika. Bir tane bakalım yeniden açalım. Evet, düz. Kim hayırlı. Evet, dokuz sekiz yedi yedi. Hadi lütfen düz olsun. Evet arkadaşlar, düz yazın. Bakın İran diye bir inşallah ban yemem ve telif yemem. Telif mi? <laughs> Telif yemeyeceğiz. Tabii ki engellemem ya. Kilitliymiş abi. Neden kilitli olduğunu da biliyorum. Belki çok adam girmiştir. Oha, bayağı şey var. Her neyse şimdi yeni bir ad bulalım. Mesela İran bir yazsam ne gelir oğlum ya. Bence hesap olmaz. Ee, bakayım. Evet, hesap olmaz diye düşünmüştüm tabii ki. İran bir yok yani.
O zaman İran yazmayalım. Mesela e, İbo bir. Ne oldu? Evet, İbo bir yazdığında hesap geliyor. İbo, bir dakika, bir de yazalım. Büyük harfle İbo. Yani İ B İbo bir. Mail yazalım hemen. Bir dakika, yok mail. Hayda, bunu ben noktamı ben sileyim. Ay, yok mail. Evet. Ben videonun dakikasına bakayım. Evet. İyi dakika. Evet. Heh. Şimdi arkadaşlar bu hesaba girelim bir bakalım nasıl bir hesap. Evet arkadaşlar. Şimdi bu İbo'yu çok yazıyorum ya. Ben de benim adım ya kısaltılması İbo olsa da çok yazıyorum. Bir dakika. Ben şunu tamamlayalım abi testi. Evet, bir tane şu otobüs. Son otobüsüydü o da. He, evet açtı abi. Yok oğlum <laughs> nerede ben robot değilim yazır. Ha, açtı. Şimdi bir koda bir bakalım abi. bir sıfır iki sonra dokuz elli üç abi. Aç, yanlış yazdım. Evet, dokuz elli üç. Evet. Arkadaşlar girdim bu hesabı yüzden girilecek mi? Ben o hesap gerekiyor tabii ki. Evet arkadaşlar girdi.
Potential satisfaction guaranteed.
Evet, böyle bir hesap abi. Oo, abi ya çok bok bir hesap ya. Keşke hiç çıkmasaydı. Tamam. Her neyse. Ha. Ee, aramızda bir hesap isteyenler olacaktı. Tabii götürebilirsiniz abi.
Have a free taste of doom.
İbrahim bir şey yazanı tabii ki hesabı sahip oluyorsunuzdur. Aha ne yoktu. Ben karakter bir. Abi ya neden beş yazıyorsun ya? Ne bir boka yaramıyor ya bu kutular aslında arkadaşlar. Karakter bilmiyor. Evet, gördüğünüz gibi her neyse. Abi her neyse bitti. <laughs> Bu hesap da bu kadar böyleymiş. Evet. Şimdi yeni bir hesap daha da bulalım. Mesela ee, yanlışlıkla elim şuraya değiyordu. Sonra videomu bir de bakıyorum kilitliymiş. Her neyse buraya yazalım abi. Un un ba un ba bir. Unba bir olmadı. O zaman unba yazalım sadece. Unba. Lütfen abi olsun. Hmm, olmadı. Bir dakika, bir de bir söz yazalım. Rombo. Rombo. Evet, Rombo yazma. Rombo yazın. Evet varmış arkadaşlar böyle bir hesap. Hemen <laughs> yazacağım arkadaşlar. Vallahi bir hesap görende böyle bir yazında adama garip geliyor. Ee, bir dakika. Ha. Şimdi abi hemen bir aşağı inelim. Evet, buraya Rombo yazalım. Rombo. Yok mail.
Evet, yopmail yazdım abi. Biraz küçük harfle yazmam. Büyük harfle mi? Bir bakayım. Ayda. Şimdi o ya bu abi ya. Ben şimdi bunu küçük harfle yazalım ki biraz Rombo. Evet, Rombo. Evet abi çıktı. Bakalım sonra şöyle yapalım. Evet. Arkadaşlar şimdi hesaba kesin gir girecektir. Girmese de ne yapalım ya. Nerede geliyor arkadaşlar ya? Yanlış yerden şuraya tutuyor. Bakın nerede hesabı tezgin girmeye çalışıyor. Her neyse. Evet.
Time to seal the deal.
Abi Yusuf diye bir hesap geldi. Oo, Max'i var. İyi arkadaşlar, kupası bakalım yeni mi?
Max to the max!
Evet. Arkadaşlar Max sıfırdan olan bir hesap. Bir dakika şu mu ya? Amca şu şu yüzünden göremedim. Max'i. Oğlum mesela videoda böyle hesaplar çıkmıyor arkadaşlar ya. Yani çok şanslısınız arkadaşlar. Size böyle hesap vereceğim. Bu üç tane güzel karakteri var ya ama ne kutusunda biz kapak alalım. Oha altı yazdı. Arkadaşlar cross çıkarsa ne olur ya anlamıyorum. Ay da Penny çıktı ya. Arkadaşlar sizler videoda craft çıktığını düşünseniz arkadaşlar. Bir de bakıyorum bir de videoda cross çıkıyor. Sonra bu hesabı video kapatıyorum. Şaka yaparım arkadaşlar, öyle yapmam. Gelen e-postalara bir bakalım. Kişisel. Her neyse boş ver, siz okursunuz zaten. Ben bir dakika yeni nasıl gelmiş diyor. Tam kutu biriktiriyormuş. Yok. Yok abi işte biriktirmiyor. Her neyse bu video bu kadar demeyelim. Bu içimde biraz vermeyi var hani gelmeyeceğim. Ayıptır yani videoda gelmezler. Rom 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 O M Rom Yok, Rombo yazdık. Şimdi dakika, Rombo yazmıştım arkadaşlar. Spike'li bir hesabıydı galiba. Ama Rom Rombo yok. Bir dakika böyle yazsam olur mu abi? Evet abi. Evet, Rambo yazdım. Yani bir yazalım şunu. Arkadaşlar ya burada çaldığım bütün hesapları size veriyorum yani. Götürüp kendiniz kullanırsınız. Bir dakika. Sonra bir bakalım abi. E, Rambo evet, Rambo yazmamız gerekiyor. Rambo evet evet düz yaptım. Ay yok yok hayır yazmadan. Nasıl yazıyorum bilmiyorum. Neyse. Yanlış yazacağım ya. Evet. Aa, neden olmadı? Ha bir de ha. Evet arkadaşlar şimdi bastım abi. Bir tıklayış da olmadı. Bir tıklayış daha da. Bir tıklayış daha da oldu. Haydi gerek giriş yapmamız gerek. Şimdi bize robot değil. Hemen ya hemen hemen hemen. Evet. Açtı arkadaşlar. Evet bir, üç, dört. Oğlum neden göstermiyor? Sıkı, böyle şey olanda çok sinir oluyorum arkadaşlar. Böyle yapalım o zaman. Ya neden öyle göstermedi? Allah Allah böyle yap. Evet biraz gösterdi. Ha, iki yüz dokuz.
Tam bir. Evet, güzel. Hayır, devam, devam et, devam. Ve video on dakika olmasına az kalmış arkadaşlar. on dakika içerisinde. Oha yuh. Nasıl bir hesap oğlum bu? Spike Crow arkadaşlar, bu hesabı size veriyorum yani. Düşünün yani. Spike Crow'u ve hesabın kupasına bir bakın. Suyu almış hesap. Sıfır kupalık Stu.
Dash, bash, and crash.
Arkadaşlar bu hesabın böyle geleceğini, böyle bir hesap geleceğini düşünmüyordum.
Don't mess with my crew.
Oha yuh. Spike Crow.
Sleeping with the fishes. Let's party!
Oyda arkadaşlar yaxşı bir hesap var. Yaxşı da yaxşıdan bile bundan. <laughs> Biraz abarttım ama yani iyi hesap arkadaşlar. Şuna baksanız hesaba. Ya hesap güzel hesap arkadaşlar. Siz de bu hesabı sahip olacaksınız tabii ki. Çok şanslısınız ya. Ya ben de size bu hesabı verdim arkadaşlar. Götürün abi. Ee, şey, videoda bakarsın nasıl. Her neyse eyvallah, bugünlük video bu kadardı. İzlediğiniz için çok sağ olun. Video like atın ve abone olmayı unutmayın.